Simsiyah Haliç'i maviye boyadılar. Kaderine terk ettikleri Haliç'in temiz reklamını yaptılar. Kirliliği ve kokusuyla bir dönem yanından bile geçilemeyen Haliç, Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasıyla kurtulamaz denilen noktadan döndü. Oluşturulan boru hattı ve pompayla Haliç'teki çamur temizlendi. Boğaz'dan temiz su akışı başladı. Siyah renginden kurtuldu, yeniden balıklara nefes oldu. Ancak C H P'li Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı koltuğuna oturmasıyla Haliç yeniden alarm vermeye başladı. Hızla kirlenen Haliç eski günlerindeki gibi simsiyah bir görüntüye büründü. Geçtiğimiz aylarda Haliç'i kendilerinin temizlediğini iddia ederek tepki çeken İmamoğlu bu kez de paylaştığı reklam filmiyle şaşırttı. Kirlilik nedeniyle koku yayan ve siyah bürünen Haliç'i görmezden gelip masmavi bir Haliç paylaştı. Sözde Haliç temiz algısı oluşturmaya çalıştı. İmamoğlu reklam filmini Haliç tramvayı otuz Ağustos'ta Eminönü'ne kavuşuyor başlığıyla yayınladı. Reklamda Haliç'te dip temizliği yapılan alan mavi renkte gösterildi. Ancak görünenin aksine Haliç aslında balçık nedeniyle simsiyah.